Arkadaşlar merhaba. Bugün Nazlı'nın doğum gününe gidiyorum ve giderken vlog çekeceğim. Bugün çok garip şeyler oluyor yani. <laughs> Biraz enerjim yok. Aslında hiç yok. Biraz değil. Sıfır. Neden hiç bilmiyorum. Akşama kadar uyudum. Ona rağmen enerjim sıfır. Bazı günler böyledir yani. Ee, sonra kuaföre gittim. Saçımı boyatacaktım. Ama yetişemeyeceğime karar verdim. O yüzden sadece kaşlarımı böyle yaptık. Yine çok içime sinmedi. Ama hangimizin ne zaman içine sindi diyerek devam ediyorum. Nazlı'ya böyle kokinalar aldım. Üzerine sim koydular. Sim koymalarına bayıldım. Yani çok güzel oldu. Bir de o çok seviyor böyle simli şeyleri falan. Zaten bugün e, kamerayı her türlü fotoğraf çekmek için falan götürecektim. Hem de hem anı kalsın e, diye böyle vlog çekmeye <laughs> karar verdim. E, sonra dedim ki hadi yatma yatma kalk. Birazcık evi toparla. Sonra bir hızla kalktım ve olanı gösteriyorum. Yani bu kırıldı. Yani takım bozuldu arkadaşlar. Yani çok moralim bozuldu. Şöyle göstereyim takımı. Yani çok seviyordum. Bayağı seviyordum. Çok da olmadı yani alalı. <laughs> O yüzden üzüldüm. Bir de buna üzüldüm. Dedim keşke yatsaydım yani. Keşke yatsaydım. Böyle bir ayağa kalkıp hareketlenmeseydim. Bir onu Feriköy Antika Pazarı'ndan almıştım. Bir abladan. Ee, devamı var mı acaba? Gideceğim bir daha. Bu pazar oraya gideceğim. Belki orada da çekerim video. Ee, bu fincanı bir altıncıyı almak lazım. Neyse iyi ki pembe kırıldı. Pembe üç taneydi takımda. Diğerleri böyle lacivert falandı. Şimdi <laughs> bir şeyleri olumlamaya çalışırken ben yani gerçekten. Ee, bir de işte doğum gününe quizden sonra hemen çıkalım gidelim dediler. Ee, bir soruluk quizimiz var. dört dakika sürüyor. Saat sekizde başlayacak. Yani bilmiyorum. Saate bakın. Nasıl yetişeceğim? Yani Allah'tan giyeceklerime karar verdim. Hemen onları da göstereyim. Quiz de şöyle. E, bu ders Milletler Özel dersi. Milletler Özel dersinin e, vizesini yapmıyor hoca. Yani e, vize yok. E, hayatımda ilk defa böyle bir <laughs> ana ders var. Ve bunun için çok mutluyum. Borçlar özeli de geçen yıl e, dilekçe yazımı olarak yapmışlar sanırım. Ama onu da ben kaçırdım yani. E, bu yıl vizesi vardı. E, altı tane quiz yapıyor. Her hafta o konuyla alakalı bir tane soru soruyor. E, şu ana kadar dört tane yaptı. Bir tanesi yanlış. E, biraz üzdü. O yüzden bu hafta aslında biraz ona da endişeliyim yani. O da yanlış olabilir.
Bakacağız artık yani. İnşallah doğru olur. Çünkü doğru olması çok önemli şu noktada. Finale ona göre e, çalışma ağırlığı vereceğiz. Ve e, eğer yanlış gelirsem daha çok çalışmak zorundayım finale. Ama bir sürü dersim var, on bir tane. Bu yıl on bir ke- ha, kelimesi, <laughs> on bir sayısı yapıştı yani. Çünkü on bir tane dersim var ve her gördüğümde diyorum ki on bir tane dersim var, on bir tane dersim var, on bir tane dersim var falan filan yani. O yüzden final haftası falan zaten yine bir vlog çekeceğim, göreceksiniz halimi. Hiç gelsin istemiyorum final haftası yani, hiç gerçekten. Şimdi Şeyma'yı bekliyorum. Ben geç kalacağım zannettim ama ben geç kalmadım. Ee, Şeyma geç kaldı. Ee, Şeyma da yeni karakter açılımı, birazdan açarız karakter. Şöyle görüntüm. Hı. Karar ver artık kim? Yani saçımı orada açacağım muhtemelen ama şimdilik böyle bağladım. Ee, böyle gözüküyorum. Üzerime de siyah kürkümü giyeceğim. Burada ışık, burada ışık daha iyi. Ee, mekan olarak Beka'ya gidiyoruz. Beka'da bir oda e, kiraladık. Ee, orada bilgisayarımızı bağlayıp kendimiz karaoke'mizi, müziğimizi açabiliyormuşuz. O yüzden bilgisayarı götürüyorum. Ee, öyle e, güzel olacak gibi. Bir de Beka'nın yemekleri de çok güzel diye duymuştum. Daha hiç gitmedim. Ee, hepimiz böyle birkaç seçenek vardı. Tüm grup aynı menüyü seçmeliymişiz. Ee, aynı menüyü seçtik. Yemekleri zaten orada çekeceğim ama güzel olacağına eminim. Evet, hazırım. Tekrardan selam, hazır bir şekilde. Ee, ben geç kalacağım. Evet, şu an eş, elim full dolu görüyorsunuz. <laughs> Kürkümü giydim. Kendi küçük çantam, bir de bilgisayar çantası var. Ee, öyle. Evet arkadaşlar, geldik. <laughs> Hemen sizi çekeceğim.
Nerede? Video çekiyor.
Evet evet. <laughs> Doğum günü kızı.
Merhaba, Aslanist benim bugün.
Harika gözüküyorsun.
Teşekkür ederim, biliyorum.
Bu arada gerçekten hepiniz o kadar güzel gözüküyorsunuz ki hanginize bakacağımı şaşırdım yani.
Evet, toplu fotoğraf çekilip Instagram'ı çökerteceğiz
Evet.
Evet, evet, evet.
bugün. Instagram bugün çöküyor abi.
<laughs> Şimdi hemen kısaca burayı...
M S'ye haber versene Instagram'ı bağlansın.
Ben oraya eşyalarımı alayım mı? Yok yok, tamam. Önemli değil, ben buraya
Ee, ben burayı beğendim bu arada. Bu odayı da sevdim. Rahat hareket edebiliyoruz. Çünkü Nazlı bizi rezil ederdi aşağıda muhtemelen bir şeyler yapar.
Evet. Ne diyorsun be? Deli mi ne? Herkes hayran ederdi alt tarafı. Aşık olurdu herkes. Ne yapayım?
Evet, hemen ortam böyle.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Kartım çok. <laughs> Beğendim.
Nazlı, bu kartlara bayıldım.
Ya, böyle bir şey yok. İnanılmaz.
Ay harika.
Nazlı birthday party.
Ama ben bunu atarım story ama masa dolunca mı atsam?
Ya bir de gitmiş kendini koymuş ya, kopardı beni ya.
Kendi elini.
Abi bayılıyor ya.
Şu an
Gel kitap olarak.
Bazı çekimler.
Şu montları alsak mı oradan acaba sandalyeden? Anasının gözü.
Ya kamera.
Selin, sen buraya baksana bir. Hayır, ikiniz öyle durun. Şu eteği çok güzel parlıyor.
Bir dakika.
Bana bakma, bana bakma.
Bugün Bilgi Hukuku'nun en güzel kızları burada mı?
Hani daha fazla. Bana bakma. Tamam.
Bu burada sonradan netliyor benim fotoğraflarım, şey yapma.
Tamam.
Şeyma sen alamadım. Malazgirt kayısı.
Lütfen. Çekeriz.
Evet, çok iyi olur.
Ay.
Nazlı'yla da ben yana dönmüşüm gibi.
Ama o monudan pro yanılmaz.
Buradan kırpması daha rahat olur.
Kim yapsaydı? Bir şu an tek yirmi bir benim. Beni gösterebilirsiniz. Artık değil. Tutabilirim diye.
Heh. Aa.
Salmak zorunda kalıyorum.
Heh, tamam. Heh, böyle ay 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 maşallah.
Arda diye. O
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Betül beğendin mi? Beğendim.
Çok farklı ya.
<laughs> Şimdi hepsini çekmeye başlıyorum.
Çok farklı. Ben böyle Arda benim falan getirdi.
Biraz daha gelmezse açlıktan bayılacağımız yemekler.
Evet.
Ve ayrılmadılar. Sonradan ben, e, çocuk da yurt dışındaydı ya Tibet'ten falan.
Ve sonra işte ben sanayide bulacağım dedim.
Nazlı.
Bir şakası bir kenara çok hiç önemli
Bu kuaförün
Arkadaşlar merhaba.
değil.
Evet yemeklerimiz geldi. Biraz geç geldiler ama hemen onları çekiyorum şimdi size.
Ama abi doksan T L.
Hani biri de bana bir anda yemeğe çıkalım ya. Ya.
Pahalı dedi.
Nerelerdesin ya?
Boş ver. Çok mutluyum.
Yemeğe çıkalım falan dedi. Ama şimdi de şey muhabbeti falan yapıyorlar işte hani.
Yani
Bu arada bu testlerde full yapacağıma
Muhabbeti yapıyor.
öyle olunca da hani sadece o da değil galiba.
yüzde yüz eminim.
Başka şeyler de öyle.
Sadece e, şu soruda biraz şüpheliyim ve e,
Ondan da
Bilmiyorum ama şu
yani
bu
an ikisi de resmen
ya burada şu
kadar iyi oldu.
aynı güne şey istiyorlar, anladın mı?
an bu soru olurken hemen netlemiyor.
Aynı, yani ikisi de cumartesi akşam buluşmak istiyor bence. Bir tanesi pazara çek.
Ben o an oradaydım ama iki şık arasındayım yine.
<laughs> Ya pazara çekerim de ilk Kanka biri Sabancı mezunu, biri Koç'ta okuyor.
İkisi birbirini tanıyor. O an oradaydım. İnsanlar <laughs> şanslı bir
<laughs> Nazlı'nın doğum günü konuşması çekiyoruz şu an.
şanslı bir kesimden olmakla birlikte sizi çok seviyorum teker teker. İyi ki varsınız.
Biz de seni çok seviyoruz.
Nazlı konuşmayı bir daha yapmak zorundasın.
Kamerası gibi yani hukuk bilgimizde katılımcı hukukçuyuz. Ee, çok e, sizi seviyorum teker teker. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepiniz farklı farklı karakterlersiniz.
İyi ki sen varsın.
Gökkuşağı gibiyiz hep birlikte.
Allah.
<laughs> Nasıl koyacaksın bakalım bunu? Evet.
Ay, iyi ki siyasetçi kalmıyor.
<laughs> iki bin bu yaşım yirmi iki yaşına girdim arkadaşlar.
Çok iyi.
Hiç yirmi iki hissetmiyorum öncelikle ama bok gibi bir yaştı öncelikle.
Ama iyi dileklerini
Ee,
Evet.
söylersen.
İyi dileklerimi söylerim ama benim karakterim bu şekilde. Bok gibi bir yaşken hiç kimse benim bok gibi olduğumu fark etmedi.
Bu arada ben...
Çünkü hiç kimse beni yıkamaz ve yıkılmam.
Aynen öyle, bravo.
Çok şey öğrendim arkadaşlıklar hakkında, ilişkiler hakkında. Güven diye bir duygum kalmadı. Teşekkür ederim. <laughs> Ama e, hep Allah'a güvendim öncelikle. <laughs> Pardon, bu alkol çarpıldı benim değil. Alkol içmem. <laughs> Allah'a güvenin. Allah'a çok güveniyorum. Herkesin Allah belasını verir. <laughs> Neyse. Şaka bir yana işte böyle bir kişiliğim. Çok teşekkür ederim her şey için. Çok mutluyum. Ee, hepinizi seviyorum. Güzel bir yaş olacağına eminim. Çünkü Abiento hepinizi bekliyorum İspanya ve İtalya'ya. Bu da veda yemeğim gibi bir şey olsun. Öpüyorum hepinizi.
Saçmalama ya. Aşkım iyi ki varsın, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
O zaman...
Teşekkür ederim. Kızım geldi buraya bir dakika hiç konuşma hazırlamadan yani ne yapayım böyle oldu.
O zaman cheers.
<laughs>
Nazlı'ya.
En güzel yaşların aşkım.
Evet. İnşallah. Bir de şunu da eklemek isterim kayda.
Çok güzel bir yaş olacak.
yirmi iki yıl sonra ilk defa aşk dilemedim doğum günümde. Yani yirmi bir yıldır her yıl aşk diledim.
Aa niye?
Her yıl.
Seninle gurur duyuyorum.
Her yıl aşk diledim. Ama artık kariyer diledim.
Sen herkesi evlendirmeye çalışıyorsun.
Benim abi benim annem annem geldi diyor ki işte benim de.
Şimdi herkes bilir zaten, anladın mı? Ama güven farklı bir şey. Yani bu benim
Aynen.
Arkadaşlar bu pizzalarımız geldi.
arkamdan kötü. Ben yokken beni savunur mu, anladın mı? Bildiği şeyi falan.
Bence doğru kriter bu değil ya.
Ya nasıl biliyorsun? Benim mesela orada mesela bence Metin sana benim hakkımda hayır hayır.
Bazen şey oluyorum. Katılmasın yeter artık yani, anladın mı hani o muhabbete.
Metin sana benim hakkımda kötü bir şey söyleyememeli.
Ben savun ben savunurum arkadaşımı.
Savunmasından da ziyade hani bu bunun yakını, buna bunun yanında.
<laughs> Ya ama bir tane sorunun cevabını verdin.
Ay artık yüzüncü dileyim. Ne dileyim? En önemli şey diliyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
Aşkım iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Gelin yiyin.
Malatyalı. <laughs>
Güzel mi?
Hı hı, yesene ya.
Beğendin mi?
Yesene. Böyle güzel ye. Çok ağır. Al kendi
Yok bende.
Artık Mardin'in sana hayranım. Uğruna feda olsun.
Kare olunca şarkı boy bir
Aha bir şarkı koy bir kadeh içiyoruz yine bu gece aman. Her şeyi boş ver çal bu gece. İçiyoruz yine bu gece. Her şeyi boş ver nasıl herkes önemli. İçiyoruz yine bu. Yoruldum. Selam verin. Enise.
Burayı çekiyorum buraya.
Aşkım tavanı çekiyorsun.
Masayı çekin.
Abi.
Çekme belki stilimi çek.
Taş gibi, çıtır gibiyim, çıtır gibi.
Arkadaşlar bugün kameramanlardan bir tanesi Sena'ydı. Ona teşekkür ediyoruz. Nereden alıyorduk?
Kalitede.
Evet, doğum günü bitti.
Aa, evet.
<laughs> Evet.
Bugün ben bu arada post atacağım ve çok uzun zaman sonra, yani bir iki yıldır falan dam falan yapıyorum şu an Enise sayesinde. Çünkü kamera aldı ve her şeyi kamerayla çekti. Çok kaliteli, çok teşekkür ediyoruz buradan annesine.
Evet.
<laughs> Çünkü o sponsor oldu biliyorum.
<laughs> Burada özel bilgiler paylaşılıyor şu an.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz sponsora.
Bu sır mıydı?
Ee, <laughs> yok sır değil.
<laughs>
<laughs>
Bu arada çok korktum Enise kamera parasını harcayacak diye.
Bu arada evet, öyle bir şey olabilir yani, parayı alıp harcadığımız çok oluyor.
Ee, az mı spor paraları harcadık, az mı ne paraları harcadık yani.
Taksimiz geldi mi diye baktık bu arada.
Öyle.
Evet.
Ee, bu arada ben burada doğum günü kutlamayı sevdim. Hatta ben benimkini de burada kutlamak istedim yani bir an. Ama menüyü sevmedim.
E, ama şey onlar kızlar seçmiş onu. Sen değiştirebilirsin.
Aşkım hayır. Az çok böyle hepsi böyle. En güzeli buydu yani öyle.
He.
Ya, yarışmada nasıl kazanamadım ben?
Oo.
Yani şok oldum.
Sevinç kazan.
Sevinç kazandı. Ben kazanamadım. Ben çok iddialıydım. Hatta direkt kazanacağım falan falan demiştim. Ama kazanamadım. Ee, kazanamamın sebebi Şeyma o mu araba?
Hayır, taz bizimki.
Yani kazanamamın sebebi çünkü Nazlı'nın en sevdiği renk siyah ve oraya yazmış ki ben bir renk olsaydım ne olurdu? Simli lacivert ve simli siyah yazmış. Abi simli siyahtır yani bu o zaman diye düşündüm.
Ay ne yazsam ben buna ya?
Bir tanesi bu. Bir tanesi Bilgi Üniversitesi'ne gelmezsem hangi üniversiteye giderdim? Bunun cevabı net bir şekilde Koç'tu bu arada. Yani çok net bir şekilde hatırlıyorum Nazlı'nın Koç muhabbetini.
Evet.
Hani o Özyeğin nereden çıktı da aramıza geldi? İnan hiç fikrim yok. Özyeğin'miş cevabı. Onun dışında bir tane benim için bonus soru vardı. Bir tek benim bilebileceğim. Oradan bir artı bir alsam da e, Sevinç kazandı yani. E, o şekilde. Bendeki bilgi fazlalığından dolayı e, ben kaybettiğimi düşünüyorum bu yarışmayı. O şekilde yani. Buradan da Nazlı'ya tekrar söylüyorum. E, doğru renk siyah simliydi. Evet. Bu zaten kısa bir vlog olacak. Doğum günü vlogu. O yüzden bence kapatabiliriz.
Evet. Hoşçakalın. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.